Hep o ekranlardan, hep o haber bültenlerinden vallahi tiksinti geliyor. Allah onları ıslah etsin. Geçen de söylemiştim. Yani arkadaş, ya ülkede hiç mi güzel bir haber yok yahu? Bir açıyorsun ekranı, 15 dakika ruhun kararıyor. O onu kesmiş, bu bunu doğramış, bu burada bunu patlatmış, o bunun silahını çekmiş. Efendim geceleyin şu şunu yapmış, bu bunu yapmış. Ya insandan soğutuyorlar insanı. Aslında böyle olmaz, böyle değil bu işler ya. Arka tarafta bir sürü iyilik var, bir sürü güzellik var, bir sürü hayır işler var. O hayır işlerinde koşan ne kardeşlerimiz var, ne güzel işler yapıyor. Ya bunlardan bahset mübarek adam. Yok. O gidiyor böyle fenadan, o gidiyor böyle en böyle insanların da merakını çektirecek kötü haberleri yansıtıyor. Hepimizin içi kararıyor ya. Memleket batmış diyorsun yani. Halbuki arka tarafta çok daha güzel işler var. Hep bak meşhur bir kıssadır değil mi? Bir ara bahsettik size. Adamın birisi uzun yoldan geliyor. Bir evin kapısını çalıyor. Diyor ki ben diyor yoldan geldim. Efendim malımı mülkümü de yolda kaybettim. Beni diyor burada misafir eder misin? Bakar mısın? Bir gece vakti biri geldiğini düşünün yani. Şu an ülkemizde birisi böyle kapıyı çaldığında ya öyle bir korkutur hale geldi ki biz artık insan insandan korkuyor. Asla yani açmazsın bile kapıyı. O hale geldi millet, ümmet. Adam diyor ki beni misafir eder misin? Ev sahibi açıyor. Buyur ediyor. Adamı bir güzel hamama sokuyorlar, temizliyorlar, paklıyor. Karnını doyuruyor, yatağını seriyor. Tam böyle otel konforunda adama bakımını sağlıyor. Ertesi gün sabah kalkıyor, adama kahvaltısını hazırlıyor, temiz kıyafetler veriyor. Beraber biniyorlar ata, adamı şehrin çıkışına kadar götürüyor. Adamı şehrin çıkışına kadar götürüyor ev sahibi. Artık böyle insandan uzaklaşınca, bir tenhaya gelince bu eşkıya adam ev sahibinin üstüne çullanıyor. Bak bak, ev sahibinin üstüne çullanıyor. Ondan sonra adamın üstündeki kıyafetleri alıyor. Parasını alıyor. Atını alıyor. Biniyor, başlıyor uzaklaşmaya. Düşünebiliyor musun ya? Adam evinde bunu yedirdi, içirdi, yatırdı, kaldırdı. Çıkışa kadar götürdü. Sonra maruz kaldı muameleye bak. Bu adam atıyla böyle koştururken, giderken o yerde yatan, dayak yemiş, üstü başından alınmış kıyafetleri, parası çalınmış adam ona bağırıyor. Allah rızası için bu yaptığını kimseye söyleme diyor. Fesubhanallah. Adam hemen atı çekiyor, geri geliyor bunun yanına. Bak ilginç bir cümle değil mi? Biz olsak ne deriz? Allah cezanı versin, Allah iki yakanı bir araya getirmesin, senin gibiler yüzünden şöyle olduk, böyle olduk. Adam diyor ki bu yaptığını kimseye söyleme. Adam dönüyor geliyor tekrar, yerde yatıyor adam atın tepesinde. Ya niye böyle dedin diyor yani. Bana küfretmen, hakaret etmen lazım gelirken sen diyor bunu başka yerlerde anlatırsan insanlar artık kapısına gelen hiç kimseye yardımcı olmazlar.
İnsanlar kapısına gelen herkesi iteler, kovalar diyor. Oysa ki senin gibi haydutlar birkaç tanedir. İyi insanlar, muhtaç insanlar çoktur. Senin gibiler yüzünden onlar mağdur olurlar. Yapmayın. Bu kötü haberleri yaymayın. Bu fitne haberlerini yaymayın demek lazım. Ama gelin ki para, ama gelin ki reyting, ama gelin görün ki maalesef insanların sadece kendi kariyer ve ekonomilerini düşünmesi bu uyarıları asla ve katla dikkate almalarına sebep olmuyor. Ama inşallah gün gelecek, ekranlara bastığımızda güzel haberleri, paylaşım haberlerini inşallah güzelliklerin paylaşıldığı haberleri hep birlikte alacağız ümidindeyiz.